Bak Aguş dayı, hazinenin merkezine getirdim seni. Biz buraya çok özel müşterilerimizi getiriyoruz. Öyle herkescikler göremezler buraları. <laughs> Define yatıyor burada, define define.
Vallahi define filan diye beni buraya kadar getirdin ama bu sizin merdivenler beklik be.
Semih koş havlu getir. Aguş dayı terlemiş, sırtına havlu koyam.
Hemen Yılmaz abi.
İstemez istemez. Kalsın havlunuz filan. Hem kirlidir sizin havlunuz şimdi.
Su getirem o zaman Aguş'tayım. Hemen su getirem gelem.
Terbiyesiz. Öldüreceğim mi lan? Terli adama su içirilir mi? Terbiyesiz. Aguş sen unu bakma. Sen buzdolaplarına bak. Gel. Bu da var bir tane. Boyu da boyuna uygun. Bak çok güzel olup durur.
Bunun içi bek klasik be. Hem de bu böyle dedem gününden kalmış gibi.
O zaman Aguş dayı bak bunu gösterem. Hem bu modern hem de büyük. Bak görüyor musun? 4 tane de gözü var.
Bunun içi de karanlık. Çok kasvetli.
Onun ışığı bozuk Aguş'tayım. Bak şimdi sen.
Bak. Bak görüyor musun?
Kasvetli diyorum be oğlum.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Gaspetli o. Sen gel bak buna bak gel. Buna hayır diyemeyeceksin. Bak bunun içinde define yatıyor define. Açar mı lan?
Aç lan.
Bak Aguş'tayı açıyorum bak.
Aç diyorsun lan ya Yılmaz.
<laughs> İsmail! Ne işin var lan senin burada?
İnsanı bir kendiyle baş başa bırakmıyorsunuz Yılmaz abi. Burada bile beni buldunuz ya.
Özür dileriz İsmail Bey. Pardon. Rahatsız ettik sizi. Ne işin var lan sen burada? Ne yatıyorsun dolabın içinde sen?
Yatmıyordum Yılmaz abi. Öyle bir insanlardan uzaklaşam dediydim. Öyle bir kendi kabuğuma çekilem dediydim. Bir özüme dönem dediydim.
Duymuşsun zaten İsmail. Bir hıyarın yeri anca buzdolabı oğlu. Yoksa çürüğü gider valla. Değil mi Yılmaz abi? <laughs>
<laughs> Sus lan! İnsan irsi. Asıl seni koymak lazım buraya. Dombili kabak. Aa bu dombili kabağı koymak lazım da. Sığmazsın.
Nasıl ama Aguş dayı?
Vallahi Yılmaz, dolapların içinde bir tek bunu beğendiydim ama bunun içi de ter kokuyordurlar şimdi. Sabaha kadar insan uyumuş içinde bir dolaptan hayır gelimi. Meyve koysan konmaz. Zebze koysan konmaz. Hadi kodun diyelim. Yemek için insanın içi kaldırmaz oğlum.
Aguş dayı öyle deme. Bak parfüm sıkam içine bak. Bak görüyor musun? Semih koş lan bir tane havlu getir. Ben şimdi bunun için tertemiz temizleyeceğim. Cillop gibi yapacağım. O zaman gel de kokla. Gel kokla.
İstemiyorum. Sizin ter kokulu dolabınızı istemiyorum.
Ya Aguş dayı gel indirim edeceğim sana. Ulan İsmail yaktın lan beni. Lan varlığın zarar İsmail. Varlığın zarar lan senin. Kapat lan kapıyı. Bırak lan beni. Bırak kendinle yalnız bırak beni. Kapat kapıyı. Kapat. Kapat. <laughs>
Allah Allah.
Ah Sedef be. Sen de ne inatçı çıktın. Nasıl ikna edeceğim ben inci seni?
İsmail, radyocu İsmail. Baksana bana bir. Sana bir emanet getirdim.
Dede? Aksakallı dede. Benim için geldi. Bana yardım etmeye geldi aksakallı dede.
Ne yardımı lan, ne yardımı oğlum? Sen bize yardım edeceksin esas. Benim torunun sünneti var. Bizim oğlan dedi ki İsmail bunu dedi, radyoda anons ediversin dedi. Kapı kapı dolaşamayacağım gari dedi. Hem de davetiyeler çok pahalı olmuş, anasının gözü. Radyo daha ucuza gelecek.
He. Sen anons diyorsun. Yaparız tabii yaparız. Yalnız radyodaki istekler paralı yaptırdık biz biliyorsun değil mi?
Ne parası oğlum, ne parası? Benim gibi iki büklüm yaşlı bir dededen para mı bekliyorsun? Benim cebimde param yok ki. Hayır duamı alırsın, o da sana yeter oğlum.
Ulan şuraya bak be. Aksakal dede olsan önce kendine hayrın olur. Zaten aksakal dede olsan gelip benim gibiler bulmazsın ki. Gider nerede antin kuntin adam var onunla bulursun sen. Hı. Aksakal dede. Tabii lan. Aksakallı dede. Aksakallı dede yapacağız. Sedef'in karşısına çıkacağız. Öyle bir takım metafizik şeylerle ikna edeceğiz Sedef'i. Ulan, ulan İsmail. Bu benim aklıma daha önceden neden gelmedi ki sanki? Hay ağzın kırem ya. Yukarıdan bir işaret var.
Yok arkadaş. Çıkmıyor vallahi ya. Senin gibi pamuğunda, uhununda çıkmıyor arkadaş, çıkmıyor. Tövbe olsun yarabbim, tövbe tövbe.
Biz dedik değil mi sen Cemil? Lan gası bir yerinde ni dedesi, ni sakalı dedik değil mi biz sana? Emmi sakalımız yok ki sözümüzde inan sen.
Ben mi dedim Hicabi Makasçı aksakal dede olarak karşımıza çık diye? Ha ben mi dedim?
Lan konuşma be. Zaten kız evde yokmuş Cemil. Sen hala ne dedesinden bahsediyorsun?
Bazılarımız araba köşelerinde uyuduğundan, evine gitmediğinden, anası öldü mü kaldı mı diye sormadığından bizim de haberimiz olmuyor gari.
Lan ne bileyim ben? Ben o gece anamın kıyını gene Nurten teyze var diye gitmedim ev Cemil. Hem ne alakası var bunun arabada yatmadan Cemil?
Oğlum sen ne merak
Buldum, buldum, buldum. Buldum Sadıç'la.
Hayırdır, ne buldun gülüm?
Lan sen ne heyecanlanıyorsun böyle sabah sabah?
Buldum diyorum lan size. Buldum. Sedef'i nasıl ikna edeceğimizi buldum. Sıkı durun. Ne yapacağız biliyor musun? Aksakallı dide yapacağız. Sedef'in karşısına çıkacağız. Diyeceğiz ki, Sedef diyeceğiz. İsmail'le evlenmek diyeceğiz. Senin için en hayırlı olan diyeceğiz. Nasıl?